Abi korkuyorum.
Ama korkacaksanız oynamayalım bak. Bu mu?
Ya bu ne ya böyle?
Yok artık daha neler ya.
Peki.
Siz nasıl biliyorsunuz bunu?
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün yıllardır sakladığım altıncı hissimi sizlere göstereceğim. Bunu üniversitede çok yapıyordum. Sonra bir dönem yapmayı bıraktım. Dedim ki buna daha fazla devam etme Cihan. İnsanları bu kadar şaşırtma. Ama artık burama geldi. Şaşırtmam lazım. Görmüş olduğunuz gibi açılmamış bir iskambil kağıdı var elimde. Bu kağıtla insanlara bir sihir, bir ilizyon, bir altıncı his gösterisi yapacağım. Karşılığında da onlardan kıyafetlerini alacağım. Ama eğer yapamazsam o gösteriyi ben onlara tam elli T L ödeyeceğim. Nasıl? Güzel değil mi? Bu arada bu videoya başlamamın sebebi Kıvanç ve Burak oldu. YouTube kanalı açmışlar. Bu Yeteneksizsiniz'in kazananı, eski kazananlarından Kıvanç ve Burak YouTube kanalı açmışlar ve orada sihir videoları yapıyorlar. Ben de akşamları bu aralar onların videolarını falan izliyorum. Dedim ki benim yani sihir derken pardon ilizyon videoları yapıyorlar. Dedim ki benim de bir ilizyonum var. Onlara bir meydan okuyayım bu videoda dedim. Bunu yapayım. Kıvanç ve Burak, sizlere buradan meydan okuyorum. Videoya başlayalım. Nasıl ilizyon yapılır? Hadi gelin Kıvanç ve Burak'a gösterelim ve insanların kıyafetlerini ilizyonla alalım. Bu arada arkadaşlar videonun daha öne çıkması için, YouTube tarafından daha fazla önerilmesi için sizin like'larınıza ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Bu ilizyonla ilgili olarak sizin fikirlerinizi de videonun altına bekliyorum muhakkak. Muhakkak yazın. Videonun hem beni daha fazla önerttirmek, daha fazla izletmek istiyorsanız, beni desteklemek istiyorsanız en başında videoya yorum ve like bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şurada bir grup var. Oralara gideceğiz. Şimdi arkada öğrenci grupları falan var. Masalarda oturuyorlar. Hadi başlayalım. Bakalım çözebilecek. Bence çok şaşıracaklar. Bence siz de şaşıracaksınız. Altıncı ismi daha önce kimselere açıklamadım. Üniversiteden beri tutuyorum. Bugün dedim ki YouTube'a bunu yapayım. Gençler merhaba.
Merhaba abi.
Şimdi bugün sizlerle bir oyun çekeceğiz. Çekebilir miyiz?
Tabii.
Tamam, çekebiliriz. Sizlere bir gösteri yapacağım ben. Ya benim üniversiteden beri böyle bir altıncı hissim var. Kişilerin yakın temasta, özellikle yakın durduğum yerlerde, yarım metrede dokundukları her şeyi bulabiliyorum. Gerçekten. Çok şaşırdım. Dokundukları her şeyi bulabiliyorum. Toplam altı tane kart açacağım buraya. Birine dokunmanızı isteyeceğim. Ve ben arkamı döneceğim bunu yaparken. Sonrasında da sizin dokunduğunuz kağıdı tahmin etmeye çalışacağım. Bulamazsam size elli T L. Her birinize. Ama bulursam sizden kıyafetlerinizden istiyorum.
Şimdi ben buldum. Mesela kim bulursa mı yoksa bulana mı elli T L yoksa?
Yo, üçünüz de bulursanız üçünüze de elli T L.
Ya ben bulamadım. Ben çıkıyorum. O bulursa o da bulamadı. O bulursa hepimize mi veriyorsun?
Hepinize. Tamam mı? Güzel mi? Peki kıyafet olarak bana ne vereceksiniz?
Kıyafet olarak bunu verebilirim.
İyi balans mı vereceksin?
Evet.
Tamam. Onu alıyorum. Sen sizden ne alıyorum hanımefendi? İsminiz neydi bu arada?
İlayda.
İlayda.
<laughs> Ceketimi versem lazım.
Ne veriyorsunuz?
Cüzdanını versin abi.
<laughs>
Daha ufak bir şey de olabilir yani, bir süs eşya, bir makyaj malzemesi değil mi?
Taşımıyorum yanımda.
Yok mu bir şey çantanda? Bir hanımefendinin çantasında nasıl olmaz bir şey ya?
Sorma ya. Makyaj malzemesi, malzemesi istemiyor. Güzellik okuyorsun.
Hiç mi bir şey yok?
Abi
Tamam,
Güzellik kork.
Fırça var makyaj.
çantanı alıyorum o zaman bulamazsam.
Bedava.
Neyi, içindekileri nereye koyacağım ben?
E abi bir şey diyeceğim. Bedavaya mı alacağım?
Cüzdanımı vereyim işte.
Bedavaya alacağım. Ama bak ne diyorum.
Cüzdanı verin ya abi.
Bak ben size çok imkansız bir şeyden bahsediyorum.
Cüzdanımı vereyim. Cüzdanımı.
Ben buraya altı tane kart vereceğim. İçinizden biriniz ama. Yani birkaç farklı el dokunmayacak. Bir kişi dokunacak ve o da her türlü istediğin gibi.
Kontrol edebiliyor muyuz? Tamam.
Yani kartlar istediğin.
Cüzdan verdiğim paraya karşılık zaten.
Bak açmadım daha paketi bilerek. Videoda açacağım.
Cüzdanını versin.
Göstereyim mi?
Ya cüzdan daha sende yok mu?
cebime bakıyorum da bulamıyorum abi. <laughs> Abi nasıl gideceğim ben ya?
Senin tişörtünü alayım mı? <laughs> Tamam. Cüzdanı mı vereceksin?
Tamam. Tamam.
Tamam. Cüzdanı. Sen bir şey veremiyor musun? Tamam, arkadaşlarından o sweatshirt ve onun cüzdanı. Kartı açıyorum. Bu arada buradan Kıvanç'la Burak'a tekrardan meydan okuyorum. Biliyor musunuz onları?
Evet abi.
Biliyoruz.
Kartlar bakın gördüğünüz gibi her şey.
Kontrol edebilir miyim elini?
İstediğin gibi. İstediğin altı tane kartı buraya dizmeni isteyeceğim. Çok basit.
Koyacaksınız oraya rastgele koyacaksınız, tahmin edeceksiniz.
Bak bir iki üç, bir iki üç. Dokundun. Geldiniz buna dokundunuz. Ben de onu bulmaya çalışacağım. Hangisine dokunduğunuzu. Şeyi önemi yok yani.
Ha, tamam. Tamam tamam anladım ben şimdi.
Sizin için kazançlı bir şey yani.
Tamam.
Tamam, bunlar mı? Şimdi ben arkamı döneceğim. Siz üçünüz de elinizi basmanızı istiyorum ama, tamam mı?
Alihan, Eren abiyle konuşsana.
Bir kartı dokunacaksınız sadece. Şöyle aralarına mesafe de koyalım. Sonra ben onu tahmin etmeye çalışacağım.
Tamam.
Tamam mı? Ben dönüyorum arkamı, tamam? Hazır mıyız? Kanka çek.
Kımraştırmayın tamam mı? Dokunduğunuz karta kımraştırmayın.
Bir de çok basma sıcaklık.
Çünkü o sıralıyor tamam mı? Düzenliyor.
Evet.
Kanka hayır düzenliyor. Tamam düzenliyor. Tamam. Düzenliyor ya. Biz dokunduğumuzda o bakıyor. Anladın? Sen anladın sen. <laughs>
Bir dakika abi, seçmedik daha. Seçtik abi.
Tamam dönüyorum. Döndüm. Bunun rengi farklı kalmış ya. Bilerek mi yaptınız? Bu benim üniversitede yaptığım bir şeydir.
Ne hissediyorsun abi böyle yapınca?
Altıncı his. Bilmiyorum ki. Bir şeyler geliyor. Sen yap bakalım gelecek mi?
Biz kartı biliyoruz ya abi zaten.
Bu muydu?
Ya bu ne ya böyle? <laughs> Siz nasıl biliyorsunuz bunu?
O muydu?
Evet bu. Nereden bildiniz?
Hissediyorum.
Baş ve Burak meydan okuyorum diyor.
Kıvanç ve Burak'a meydan okuyorum. <laughs> E peki kıyafetlerinizi alayım abi.
Ne istiyorsun abi?
Bir dakika, satın almıyorum ama.
Tamam.
Ne anlaştık? E şey dedin ya, sweatshirt al.
Bunu mu vereyim? Aa aşkım buradan sana sesleniyorum.
Benim için artık yoksun.
Şunu versem olur mu?
Ama bak o da oluyor. Daha güzel. Daha güzel.
Ciddi misin? Bunu yerden bulmuştum zaten.
Vallahi daha güzel. Onu alayım. Hatıra al.
Çok da güzeldir ha. Şans getirir.
Senden boş mu cüzdanın? Abi şu, bu olayı ben anlamıyorum yani. Cüzdanı direkt uzatıyorlar ya. Abi en boş şeyleri cüzdanları yani. Cepleri dolu her şey.
Ne?
Seni bekliyorlar abi içeride sabahtan akşama kadar gelsin de satın alsın.
Hadi canım. Açabilir miyim?
Yine geldin ama yine bir şey satıldı.
Boş. Yoksa biraz önce mi boşalttın? Böyle gezdiriyorum yani.
Yo, normalde deli gibi parası vardı hanımefendi şimdi.
Neyse. Görüyorsunuz artık parayla satın almıyorum. Yeter dağıttığımız yani. Artık ilizyonla satın alıyorum. Bir başka grup diyor ki gel abi biz seni bulacağız. Bu sefer bulamayacaksın diyorlar. Tamam dedim. Şimdi gidiyoruz. Kenan'la Kıvanç şu an deli gibi düşünüyor değil mi? Yok onlar bulmuştur. Ama bulamazlar çünkü bu altıncı his. İlizyon yapmıyoruz. İsterlerse onlarla da bunu yapabiliriz. Hadi başla. Teşekkür ettim. Güzel oyundu. Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Evet. Burada başka bir grup var. Dört kişilik bir grup. Sanki aranızdan bazıları ben benim videomda yer aldı.
Ben almadım.
Ben almadım şahsen abi.
Sen?
Ben aldım abi.
Şimdi arkadaşlarınızı galiba izlediniz.
Evet abi izledik.
Biliyorsunuz olayı.
Az çok biliyoruz.
Bu kartlar bir bakın, inceleyin abi kartları isterseniz.
Abi buraya gelsen olur mu?
Şöyle vereyim.
Üstüne bakabilir miyim abi?
Her türlü bakın abi, her türlü. Sen de bak abi.
Tekniği var mı? Çok merak ediyorum ya. Altıncı his olduğuna inanmıyorum ben.
Bilemiyorum. Yapacak mısınız taklidi?
Yapacağız bir şeyler, yapacağız.
Tamam.
Yapacağız bir şeyler abi.
Yapacağız bir şeyler abi. Tamam. Tamam dört, dört, e, iki tane de siz seçin. Karıp seçebilirsiniz.
Şey Mehmet, mavi renk seç iki tane. Mavi renk seç.
Şimdi ne alıyorum sizden abi? Kıyafet olarak.
Ben kombine veriyorum.
Kombine mi? Ha, o kadar bulamayacağımı düşünüyorsun yani.
Ama yok. Ama ama öyle büyük takımların değil, Beykoz'un kombinesi.
Cüzdan veriyorum abi.
Ha, yok o sende kalsın abi.
Beykoz büyük, büyük
Yok benim.
Semtinin şeyi.
takımda.
Yok benden almışsın var.
Var mı? Tamam kombine alıyorum senden.
Abi benden oyun kartı abi.
Küpe veriyor. Oğlum o vida lan.
Ne videosu abi?
<laughs> sen sen ne veriyorsun?
Oyun kartı olur mu abi?
Oyun kart.
Şey, Can Park'ta kullanabilirsin abi.
Atlantic ver. Tamam bunu alıyorum. Sen cüzdan alıyorum.
Cüzdan. Diziyorum.
Diz dönüyorum.
Dön abi.
Dur, dur, dur.
Kartları vereyim mi söyleyeceğim ama?
Karışma.
Daha bir mavi, heh, aynen.
Çık be.
Dur, dur bekliyorum. Dur şimdi, dur şimdi, dur şimdi.
Elleme, elleme.
Dur şimdi, dur. Kanka, yamut.
Oğlum yani.
Bir tane daha yamut kanka. Anlar, anlar. Bekle dur, anlar. Dur abi, dur hemen. Dur abi bir dakika yapma bak.
Dediğimi yap, dediğimi yap.
Ha, abi ben...
Sen çizer misin?
Kanka o da çok anlaşılır. Dur, dur. Hepsini, hepsini yamut abi. Hepsini yamut, hepsini yamut, hepsini yamut.
Tamam. Çık.
Hepsini yamut, dur, hepsini yamut abi.
Tamam.
Abi selam. Tamam tamam yeter, çek hemen, çek abi, çek.
Tamam mı?
Tamamdır. Tamamdır abi.
Tamam dönüyoruz. Oo kartlar bayağı yomulmuş ya. Nasıl yomulttunuz onları?
Bilmiyoruz abi.
Hadi bakalım.
Ama ben kartları hiç görmedim ya. İlk haline.
Bilmiyoruz abi.
Yapacak bir şey yok abi. Bu da bizim tekniğimiz.
Hangisi?
Artık bunu da bulursan var bir şey bu işte.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi?
Bulursa var ya. Yapsaydın.
Bu.
Yok artık daha neler ya. Ya what the fuck.
Abi sen var ya büyücüsün abi.
Abi beni de çek abi.
Alayım abi, alayım abi. Borçları alayım. Toplu abi kıyafet topluyorum bugün. Sat, satın almak yok. Alayım abi.
Bir liram gitti olsun, yapacak bir şey yok.
Kısa gün kârı eyvallah. Beykoz maçı var gençler.
Yok, ben kombine dedim, kombine.
Bunu çekilişle veriyorum Beykoz'u olan arkadaşlara. <laughs> Hadi geçelim. Başka burası çok kalabalıklaştı. Hislerimi kaybetmeye başladım. Hislerim kaybolacak diye korkuyorum. O yüzden hisler kaybolmadı ama yıllardır saklıyordum üniversiteden beri. Hemen kaçmamız lazım.
Çok doğru söylüyor.
Doğru değil mi?
Evet abi.
Şimdi üç tane daha genç kardeşimiz var burada. Bunlar diyorlar ki abi bize de yap bir şeyler. Ne yapıyorsun? Gençler olay çok basit. Size altı tane kart isteyeceğim buradan, tamam mı? Buraya altı tane kart açacaksınız. Sonra bu kartlara üçünüz de elinizi koyup böyle bir tanesini seçeceksiniz. Ben bunu görmeyeceğim. Sonra ben bunu tahmin etmeye çalışacağım. Tahmin edeceğim. Eğer bulamazsam o kartı sizin her birinize ellişer lira vereceğim.
Ben hallettim onu, ben cebe indirdim.
Bu arada bu arkadaşlarla e, daha önce yolda karşılaştım. Abi dediler ki bize yapmadın. Kızmışlar bana. Instagram'dan sistem dolu mesajlar. Bugün de denk geldi. Anlaştık mı?
Anlaştık.
ellişer lira vereceğim ama bak bulamazsanız sizin her birinizden bir tane eşya alıyorum. Yani ben bu sefer kıyafet satın almıyorum. Kıyafetleri ilizyonla alıyorum. Tamam mı?
No.
Silgi mi veriyorsun?
Ha.
Sen ne neyini veriyorsun?
Sıfır hem daha açılmamış abi.
Ne vereyim?
Para yok.
Ne vereyim?
Bana ver oğlum paranı abi.
Sen neyi veriyorsun?
Dur. Düşünmem lazım.
Ceketini alıyorum.
Yok abi ceketi ben kalkayım gideyim yine vermem abi.
Ceketini veriyor musun?
O zaman düşünürüz abi.
Ne?
O zaman düşünürüz.
Aynen abi.
O zaman düşünecek.
Çanta dolu.
Tamam.
Aynen.
O zaman düşüneceklermiş.
Simit var çantada.
Seçin abi altı tane kart buraya yan yana dizin. Sonra üçünüz üst üste el ele koyun.
Ya bakabiliyor muyuz biz abi? Biz bakabiliyor muyuz kartlara?
Ne? Her türlü kartı açık olmayacak zaten. Kart kapalı olacak. Kartın ne olduğu önemli değil. Sizin dokunduğunuz kart olmalı, tamam mı?
Bir, altı tane seçiyorum abi.
Dönüyorum arkamı.
Bunların hepsi aynı.
Aa.
Ama ortak seçeceğiz zaten.
Ses çek.
Ben bir tane seçtim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hepsine dokundu abi saygısı. Bence bak kırmızılar çok kırmızılara dokundu.
Biz seçeceğiz abi, bakacak değil mi?
Bak bir dakika, bir tanesine dokunun ama bak bir şey farkı oluyor ondan sonra.
Abi kağıdınız mı?
Evet, teşekkür ederim.
Tamam Cihan abi seçtik.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam. Şimdi bunlardan biri değil mi?
Şurası toplayalım.
Şimdi ben bunları şöyle üç altı yapabilir misiniz? üç tanesini şöyle getirin de. Ama kartı unutmayın hangisini dokunduğunuzu, tamam mı?
Böyle mi?
Yok yok yok. Şuraya üçünü şuraya alın. Heh. Şu anda biliyorsunuz değil mi hangisini dokunduğunuzu?
Aynen abi.
Evet.
Biraz karıştı gerçi de. Şimdi bunu koyuyorum.
Bak şunları düzelt.
Şöyle bir düzeltelim bunları da. Dokundunuz mu, emin misiniz?
Evet evet abi.
Ben hiçbir şey hissedemiyorum ya.
Sıcak değil misin? Abi çok şey oldum abi.
Ne?
Çok şey oldum.
Dokundunuz mu? Bak numara yapmıyorsunuz değil mi?
Dokunduk abi, vallahi dokunduk.
Vallahi dokunduk dokunduk. Sinan.
Çünkü hiçbir şey his hissedemiyorum ya.
Niye numara yapalım abi? Boşver abi istediğin.
Boş ver abi, sen ver bize elli lirayı.
Sağ, bas bir tanesini. Bir öğrenci adamsın, bize tanı abi.
Karışma.
Tamam ya.
Bu mu?
Yanlış.
Yanlış abi, buydu.
Yanlış abi. Buydu bu.
Bu abi.
Bu bu bu.
Buydu bu bu.
Bir dakika.
O, ortadakiydi abi, ortadakiydi.
Oğlum buydu.
Abi videoyu izleyebilirsin.
Ortadaki miydi?
Aynen.
Çok karıştırdınız ama.
Ort Yok ben çok baktım abi.
Emin misiniz?
Ben gözümü ayırmadım ondan ortadakiydi.
Ortadaki buydu abi, buydu. Buydu.
Bugün de bayram.
Neyse görüşürüz.
yüz elli lira para al.
Bak burada kaybettik, gördünüz değil mi? Hissiyat olduğuna inandınız mı şimdi? Şey yok, bizde yok. Altıncı isim çalışmadı. Beşinci de kaldı bu sefer, sınıfta kaldık. Ama gereğini yapacağım. Gereğini yapacağım. <laughs> Hadi. Evet. Bu arkadaşla diş şişirme şakası yapmıştık.
Diş şişirme.
Dedi ki abi gel bize de yap dedi.
Evet, ne güzel kazanmıştım.
Hemen sıralanmış.
Merhaba.
Şimdi sizden altı tane kart seçmenizi istiyorum. Tamam mı?
Tamam, ben zaten kumarbazım abi gibi.
Tamam.
<laughs>
Ama şu şekilde ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben değilim.
Sonra dördünüzün birden ellerinizi üst üste koyarak o kartın üzerinde birleştiriyorsunuz ve ben o kartı tahmin etmeye çalışacağım.
Tamam.
Sizin dokunduğunuz kartı.
Sen kartları ezberle.
Eğer kartı bulamazsam elli lira vereceğim hepinize.
Tamam.
Bulursam sizden kıyafetinizi istiyorum. Her birinizin bana verecek bir şeyiniz olması lazım.
Kıyafet mi? Sadece kıyafet mi?
Ne verebiliriz ki?
Başka bir şey vereyim mi?
Ya eşya olur, küçük bir şey olabilir. Küpe, kolye.
Tamam, kolyemi veririm ben sana abi.
Tamam, sorun yok.
Tamam, senden
Şunu vereyim mi? <laughs>
Kalemlik oluyor mu?
kolye alıyorum. Senden küpe mi?
Tamam.
Kalemlik oluyor mu?
Olur.
Tamam.
Senden kalemlik alıyorum. Senin isim neydi?
Ben ne vereyim ya?
Yeşim.
Yeşim. Seni bileklik mi veriyoruz?
Bileklik ver ha.
Tamam.
Bu var. Ha sen de bileklik veriyorsun.
Bugün kıyafet satın almıyoruz. Kıyafetleri ilizyonla, altıncı isimizle alıyoruz. Ama korkacaksanız oynamayalım bak. Sonra bulunca
Yok abi sıkıntı
Sıkıntı yok abi.
abi ya orası oldu.
olmaz ya.
Hissiyat.
Ama şöyle bir şöyle bir durum var. Sen kartları ezberlemiş olabilirsin abi.
Hayır.
Kart.
Karıştır kanka.
Ben güveniyorum.
Kartın ben şeyi önemli değil. Sinek mi maça mı bilmem nesi önemli değil.
Sayısı mı sadece?
Dokunduğunuz kart zaten tersten yapın. Yani şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı yani. Şöyle bir şey yapacaksınız siz.
Tamam.
Bir tanesinin üzerinde ama dördünüzün de eli değmesi lazım, tamam mı?
Tamam.
Buyurun. İstediğiniz dört tane.
Başla.
Kanka karıştır kartları. iki yüz lira alacağız oğlum.
Çok saçma bence. beş oldu.
Hangisine koyuyoruz?
beş
Bak matematiğim bile yok.
Kaç tane vardı?
altı.
Kanka koy.
Baştan kaybettik, matematiğim bile yok.
Saçmalama kardeşim.
Seçin.
Koyuyor muyuz şimdi elimizi?
Dört tane üst üste koyuyorsunuz.
Bu olabilir. Değil.
Tamam, ben anlatıyorum.
Al.
Yaptınız mı?
Seçenek bu.
Buna geliyorsunuz abi bir tanesine. Hemen üstüne
Tamam. Anladım.
Tamam, bunu
dokuyorsunuz.
Tamam.
seç.
Oğlum onu seçersek tahmin ederim.
Yeşimi seçsin seçelim ya.
Bunu seçersek.
Yeşim seçsin.
Tamam.
Tamam koy abi.
Ama görüyor şu an.
Ama şu an görüyorum ben.
Cihan görüyor.
Ha tamam, anladık.
Ha, senin
Siz olayı mı anlamıyorsunuz?
<laughs>
görmemen lazım.
Ha tamam abi.
Tamam anladık.
Ben
Kartın arka yüzü önemli değil burada. Dokunduğunuz. Ya aslında bunun yerine başka bir şey de seçebiliriz ama kartlar daha iyi oluyor diye. Hani kart değiş.
tamam ama dokunurken ses çıkarmayın şöyle, şu sesi
Elektriği daha iyi.
Tamam.
çıkarmayın.
Aynen. Yavaş koyun.
Ha, okey anladım.
Sesi çıkarmayın.
Tamam.
Ses çıkartmayın. Yani nasıl istiyorsanız.
Orada iki tane muz var.
Dört tane, o bir tanesinin üzerine dördünüz üzerine dokunun.
Bence de tamam tamam aynen onu yapın. Tamam.
Tamam.
Tamam mı? Bak dördünüzü bir daha o kar bir dakika.
Elimizi çekiyor muyuz?
Kartınızı bir daha bir daha kartın üzerine dokunun abi dördünüzde.
Çek elleri. Çek elleri abi. Çek.
Dokunduk.
Dokun.
Tamam, eminsiniz değil mi?
Evet.
Tamam çekin abi elleri.
Tamam. Çektiniz abi, geliyor.
Şöyle çek ellerini.
Emre ya.
Şimdi bir tanesine dokundunuz değil mi bunlardan?
Kazanacağım oğlum.
Evet.
Hangisine bakalım şimdi. Bir tanesine dokundunuz haliyle.
Karta bakmayın bari be.
Yeşim sen.
Adamın gözlerine bakın. Salak salak hareketler yapmayın.
Sakin ol.
<laughs> Hayır, bir mantık mantık olarak
Bana bakın, bana, gözlerime odaklanın. Güzel ama güzel yakaladın. Güzel bir şeyler yakalıyorsun. Bravo.
Zeki çocuk.
Bu mu?
He he.
Doğru.
Şaka.
Ne, değil mi?
O. Değil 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 değil. Değil değil.
Hayır, kaydı aldım vallahi, süper.
Değil değil.
O mu? Alayım abi.
Benim kolyem feda olsun abi, sıkıntı yok.
Alayım abi.
Haydan gelen ölüye gider.
Kardeşim bir tane daha alalım. Cihan abi biz de yapabilir miyiz ikimiz?
Hayır bir saniye, biz tekrar oynamıyor muyuz?
Abi yorulmaya başladım. Bu iş enerji işi
Biz de bir kere yapalım.
Tamam tekrar oynayalım.
biliyor musun? Yani hislerimle yor...
Bilirseniz beni alın götürün.
Aa bu çok iyiymiş yalnız ha. He, ne neydi biz işte videoda almışız. Oo yeah, çılgın genç. Sen ne veriyordun bileklik? Alayım.
Ya bu hatıra mı kanka, sendekini versene.
Hayır alayım. Hayır onu alacağım. Hatıraları seviyorum. Kalemliği aldım senden.
Küpem şurada.
Hadi bir daha oynayalım abi.
Küpeyi aldım. Gençler bugün dolduk taştık kıyafetten. Bu sefer ben alıyorum kıyafet.
Bir daha.
Hem de bedava.
Bir daha.
Tamam bir daha abi.
Bir daha.
Bir daha yok. Yani fark ettiniz mi mesela önceki yaptıklarımda o kadar titremiyordum. Burada dişlerime vurmaya başladı. Çünkü o hissiyat biliyor musun? Teşekkür ederim hepinize.
Bilirseniz beni alın götürün.
Güzel alışverişti. Benim için çok güzeldi bu sefer.
Bilirseniz beni alın götürün.
Bence alışveriş değil, alıştı sadece.
<laughs> Alıştı, güzel alıştı. Ama oyun güzel değil mi? Heyecanlandırıyor mu?
Bayağı.
Bayağı
Ben bayağı
Siz salaksınız.
değil mi?
gerildim de abi, sen nasıl
Şu an mesela
Kartı yapın.
anladın onu?
arkadaki şu anda şokta.
Şurada ayna falan.
İsmini unuttu. İlk adın neydi?
Ebru.
Ebru. <laughs> Ebru'yu da hatırlıyorsunuz diye şişirmeden. <laughs> Teşekkür ettim arkadaşlar. Çok sağ olun.
Rica ederiz abi.
Bunları en güzel yerde saklayacağım. Arkadaşlar selamlar. Çok mistik bir oyun oynuyoruz. Bakın siz gerçekten, bakın şu anda kamera çekmiyor sizi. Birazdan çekecek izin verirseniz. Sizde o havayı görüyorum. Siz beni yakalayacaksınız bu işte. Özellikle sende. Var mısınız? Şimdi ben buraya sizden şu iskambil kağıtlarından altı tane kağıt seçmenizi isteyeceğim. Kapalı. Evet. altı tane kağıt seçeceksiniz. Sonra altı tane kağıda ikiniz de elini koyarak bir tanesini seçeceksiniz. Bir tanesine dokunacaksınız. Kağıdın ne olduğunun önemi yok. Arkası kapalı olacak. Ve ben sizin o dokunduğunuz kağıdı bulmaya çalışacağım. Ama görmeyeceğim. Eğer bulamazsam ellişer lira vereceğim size. Deneyelim mi?
Şaka var ama.
Şaka yok. Bunda şaka yok. Ben arkamı dönüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. <clears throat> Kağıt. Bu ne biliyor musun? Benim üniversite yıllarında tonlarca para kazandığım bir altıncı isim.
Tamam hadi. Tamam koyuyorum. Hmm. Üç mü kağıt? Altı tane değil mi? Hı hı. Bekle dur. Tamam. Bunları buraya koyuyoruz.
Tamam.
Tamam. Bir tane mi kağıt seçeceğiz?
Koydunuz mu? Evet, bir tane kağıdın üzerine koyunca o kağıt sizin kağıdınız oluyor. İkiniz de elinizi koymanız lazım. O enerjiyi hissetmem lazım.
Enerji. Enerji. Isı alıyor.
Evet.
Ben anladım, ısı alıyor. Kulağına getir kulağını.
Tamam mıyız? Tamam mı?
Hayır. Tamam yapalım mı?
Yapacağız böyle.
Hayır yapıyoruz.
Tamam abi.
Tamam çek.
Sen bak abi bak.
Dokundunuz böyle.
Evet.
Tamam. Bunlardan bir tanesi değil mi şimdi?
Yorulmaya da başladım.
Bir şeylik var bunda.
Hissi, hissim de yok biliyor musun artık? Kaçıncı bu? Onuncu mu ne ya?
Abi ben de oynayabilirim.
Abi korkuyorum.
Bu mu?
Evet.
Bir biz de bilemedim abi.
Kıyafetlerinizi alayım.
Hangi kart?
Ha ben karşını söylemedim mi size? Ben size ellişer lira veriyorum. Bulamazsam, bulursam da sizden kıyafet alıyorum. Eşya, kıyafet.
Bizden bir şey alacağını söylemedim.
Evet söylemedim. Hadi almıyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bu videoda çok yoruldum hissiyat olarak. altıncı hissimi çalıştırmak gerçekten beni çok yordu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıya bu arada yorumlarınızı muhakkak bekliyorum bu videoya ilişkin. Sizce nasıl oluyor? Aranızda böyle kişiler var mı? Aşağıda yer alan sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve gülmeyi unutmayın. Bay bay. YouTube benim evim. Sensin benim misafirim. Ayaklarını topla line, oturuşunu düzeltirim.